Selamlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda yapay zekanın yine ne kadar gelişmiş olduğuna bakacağız. Hatırlarsanız daha önceki videomda da yapay zeka ile ilgili bir video çekmiştim. Onu da izlemek isterseniz şu kartlara koyacağım, oradan bakabilirsiniz. Bu videoda arkadaşlar TikTok'ta bu aralar çok viral olan şeyi deniyoruz. Yapay zeka ile fotoğraf tamamlama efekti. Bu efekt iyi yapıyor gerçekten fotoğrafları. Böyle normal fotoğraf düşünün, kare. Onu genişletiyor aslında kendi zekasıyla. Ama bunu çok iyi yapıyor gerçekten. Yani <laughs> bence çok iyi yapıyor. Ben birkaç tane fotoğraf seçtim. Bu fotoğraflarımı işte bakalım nasıl yapacak yapay zeka ile, bunları bu videoda denemek istedim arkadaşlar sizlerle beraber. Fotoğraflar gerçekten böyle orijinal gibi duracak mı? Yani çok gerçek duracaklar mı? Bunları merak ediyorum aslında. Videoya geçmeden önce de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamaya girdim ben şu anda. İşte kendimi çektiğim var, manzara var. Aynı şekilde kendimi kız yaptığım fotoğraf da var. Onları deneyeceğim. <laughs> Bakalım. Şimdi ilk olarak hangisiyle başlayalım? Bu arada size tüyo vereyim arkadaşlar. Bu efekti deniyorsunuz ya. Tam ekranda böyle tam olarak güzel görmek için parmağınızla kamerayı kapatmanız gerekiyor. Yoksa böyle kendinizi çekiyorsunuz arkadaşlar. Kayıt tuşu var ya yuvarlak. Onu basmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Şimdi ilk olarak şu fotoğrafımı yapmak istiyorum. Bu fotoğrafım tatile gittiğimizde çekildiğim bir fotoğraftı. Bakalım nasıl yapacak, tamamlayacak mı? Bu ne lan? <laughs> Parmaklarımı falan upuzun yaptı. Kolumu çok uzun yaptı. Saat taktı, okey. Yalnız bir tane parmağım o aradan <laughs> sıyrılmış, bir tuhaf olmuş yani. Ama güzel yani, fena değil. Tabii bir tık yine boyumu uzun yaptı ama. Daha önce de denedim. Boyumu hep uzun yaptı arkadaşlar. Boyumu bilmiyorum, uzun hayal ediyor galiba. Her neyse. Şimdi diğer fotoğrafa geçelim. Evet, şimdi bu fotoğrafta arkadaşlar köpeğin bir fotoğrafı. Yatakta uzanmış çekmişim öyle. Ana, ama bacağını kırık gibi çekmiş. Tersi yönde çekmiş. Bir de kemer eklemiş galiba. <laughs> Ne alaka? Bu da böyle bir fotoğraf arkadaşlar. Yani bunu niye böyle yaptı bilmiyorum ama ayağını ters yapmış arkadaşlar kedinin. Tabi yapay zeka olduğu için böyle şeyler olması mümkün yani bence. Şimdi gelelim benim profil fotoğrafıma arkadaşlar. Bakalım nasıl yapacak. Ne? 3 bacaklı yaptı. <laughs> Niye böyle yaptı beni? Bak havuzu işte manzarayı falan güzel yaptı. Ama bacağım çok tuhaf olmuş arkadaşlar. Niye böyle oldu anlamadım yani bacağım. Dediğim gibi işte yapay zeka olduğu için biraz da kötü yapabiliyor. Her neyse, diğer fotoğrafları yapalım şimdi. Evet, şimdi böyle bir fotoğrafım var. Ayna karşısında çekmişim kendimi. Ne yapmış la bu? Bacağımı şey yapmış arkadaşlar. Montu bak güzel tamamlamış ama bacağımı yamuk yapmış masanın üstünde ve bacağım devamı niye yok? <laughs> Hani bacak bacak üstünde atsam desem diğer bacağım niye aşağıda? <laughs> Bu bacaklarla ilgili çok büyük sorun yaşıyor bence bu yapay zeka. Bilmiyorum, bana öyle geldi yani. Şimdi amcamın kedisi fıstıkla olan bir fotoğrafım var. Bakalım bunu nasıl tamamlayacak? Bunu da merak ediyorum. Bu ne ya? Bacağım 50 metre arkadaşlar.
Kıyafeti işte kedinin bacaklarını falan çok iyi yapıyor ama iş benim bacağıma gelince nedense hiç öyle olmuyor. Baksanıza çok uzun değil mi? Bir de sanki böyle metrobüste otobüsteymiş gibi yaptı arkadaşlar. Evet, bu fotoğrafta kendimi kız yaptığım bir fotoğraf arkadaşlar. Merak ediyorum ya, kadın kıyafetlerini nasıl giydirecek aslında onu merak ediyorum. Ana! <laughs> Bu ne böyle? Kıyafet giydirdi, bayağı crop murop giydirdi arkadaşlar. Diğer elime de oje sürmüş ama fotoğrafı çektiğim elimde yok nedense. Hatta bacağıma çorap giydirmiş böyle falan. Bu ne, çok seksi yaptı beni. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Demek kız olsam böyle olurmuşum arkadaşlar. Haberiniz ve bilginiz olsun. Evet, şimdi böyle bir fotoğrafım var. Bu da yine tatildeyim. Salıncaktayım. Hani bir de altımda göl gibi bir şey var. Orada balıklar yüzüyordu. Yanımda bir kız oturuyor ama farklı ayakkabılar giymiş. <laughs> Ya bu yapay zekanın gerçekten ayaklarla ilgili, bacaklarla ilgili problemi var yani. Baksana, benim bacağım bir kere çok tuhaf. Yanımda kız oturuyor. Kız farklı ayakkabılar giymiş ama iki ayağına da. Allah'ım ya. Bunu tekrar deneyeceğim ya. Bu kadar saçma yapamaz çünkü. Farklı denediğinizde bu arada değiştiriyor arkadaşlar. Bu da aklınıza kalsın. Evet, bir daha deneyeceğim. Baya kötü yaptı ya onu. Biraz daha düzgün yap. Ben tek kişiyim orada. <laughs> Bu ne oğlum? Ellerim, ayaklarım birleşmiş. Kolumla ayağım birleşmiş. Diğer ayağım da yamuk. Hepsi yamuk da gerçi. <laughs>
Deveye sormuşlar nereye gayrı diye. Nerem doğru demiş.
Ya hiç beğenmedim bunu. Ya TikTok'ta arkadaşlar izliyorum. Milletin fotoğraflarını o kadar güzel editliyor ki, o kadar güzel yapıyor ki. Bana şu yaptıkları gerçekten küfür gibi yani arkadaşlar. Çok alındım, gücendim. <laughs>
Alındım. Gücendim.
Çok kötü yaptı. Şimdi arkadaşlar manzara fotoğrafı denemek istiyorum. Hani denizi tamamen tamamlayabilecek mi? İşte karayı aynı şekilde. Çünkü baktım kendimin bacaklarını <laughs> hiç güzel yapmıyor. Bari dedim manzarayı güzel yapar herhalde. Şimdi manzarayı deneyelim bakalım nasıl yapacak. Evet, manzaramız bu arkadaşlar. Antalya'da çektim ben bunu. Aa, güzel yaptı bunu. Bunu çok iyi yaptı. Baksanıza o kadar güzel tamamladı ki. Yani ben bu fotoğrafı arkadaşlar bu haliyle atsam bir yere, Instagram'a falan. Hani kişiler gerçek zannedebilir yani. O kadar güzel yaptı. Baksanıza. Aşırı güzel oldu bu arkadaşlar. Çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, şimdi köpeğe ev yaptığım videonun kapak fotoğrafını deneyeceğim. Bunda da merak ettim. La bu ne? Arkadaşlar bu ne? <laughs> Bunu YouTube'a koyabilir miyim bilmiyorum yani, o kadar kötü bir şey yaptı ki. Allah'ım ya, bu ne? Önümde kız yatıyor ve ben kızın üstündeyim. <laughs> Allah'ım hayır, bunu tekrar deneyeceğim. Hayır, böyle bir şey yok. Böyle bir şey olamaz. Bu tekrar denensin arkadaşlar. Hiç ben böyle bir şey hayal etmemiştim ya. Dedim hani ben uzanmışım ya, benim ayaklarımı yapar, ne bileyim köpüğün evini tamamlar falan diye düşündüm. Yapay zeka çok kötü yerlere gidiyor. <laughs> Yapay zeka bile azıttı arkadaşlar. Abi bu ne ya? İlla niye kafa koyuyorsun, vücut koyuyorsun ya? Bu da çok kötü ya. Her neyse başka fotoğrafa <laughs> geçelim bence. Bu fotoğraftan bize hayır yok. Ayna karşısında çekildiğim bir fotoğraf. Artık bunu da güzel yap çünkü sade bir fotoğraf yani. Montumu tamamlayacağım. Aa, bunu aşırı iyi yaptı. Ama 3 bacağım var yine galiba. Aslında o bacak, arkadaki bacağı ayna yansıması olarak düşünürsek, sonuçta asansördeyim ve ayna fotoğrafı çekmişim. Ama yanımda da ayna olması gerekiyor falan. Ama yine de çok iyi yaptı arkadaşlar bunu. Bu gerçekten çok iyi oldu. Keşke boyum gerçekte de bu kadar uzun olsa ama <laughs> ama olsun, yine de bence bu fotoğraf güzel oldu. Evet, bir de bu fotoğrafı deneyelim. Bakın burada da hamaktayım. İşte yine tatilde <laughs> bir fotoğrafım. Bakalım nasıl yapacak bunu da merak ettim. Yani bacağım kolum olmuş, kolum bacağım olmuş arkadaşlar. Hiç güzel değil ya. Çok basit fotoğrafları böyle hani güzel yapıyor. Mesela işte şuraya kadar çekildiniz ya mesela. Onun devamını çok iyi getiriyor ama işte yamuk durduğunuz zaman vesaire işte bacağınızla kolunuzu falan karıştırıyor yani. Böyle handikaplar var yani. <laughs> Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de denemeyi unutmayın TikTok'ta. Yapay zeka ile fotoğraf tamamlama yazarsanız arama kısmına oradan çıkan videolardan deneyebilirsiniz arkadaşlar siz de. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.